İnsanı konuştuğu dili yazarken tam anlamıyla bir mütekabiliyet kurmak zorundadır. Evet. Bizim Arap alfabemizle ve hiçbir doğru ciddi imla reformu yapmadan teklifler olmasına rağmen bu iş yürümez. Yani hiç lazım değil de olmaz.
Müsaade edersen bir şey söyleyeyim ki Sinan Bey bunu iyi bilir.
Türkçe yazılmaz. Ha.
O Jeffrey Lewis kitabında diyor ki
Ha.
Arap harfleriyle yazılmış hiçbir Türkçe belgenin filolojik bir, ya pardon, linguistik bir değeri yoktur.
Evet haklıdır çünkü mütekabiliyet esası yoktur.
Hı?
Ve büyük problem de tabii kültürümüz öldü diyorlar. Vallahi kültürümüzün bazı kısmı zaten ölüydü. Çünkü biz bu harflerle tarihi coğrafyamızın, tarihi onomastikamızın, isim şeyimizin hiçbirini doğru tespit edemiyoruz. Yani çok uçak.
Doğru.
Efendim, Zeki Velidi Togan işte bahsedip oturdun ve onun muasırları eski harfleri bilmiyor muydu? Alasından biliyordu. Arapçayı, Farsçayı da biliyorlardı. Fakat Zeki Velidi o müthiş inadı, sabrı ve gezginliğiyle bütün Orta Asya'nın ve Volga boyunun coğrafyasını kulağıyla duyup kaydetmese mümkün değil tespit etmek.
Evet.
Yani yer isimlerini ve şahıs isimlerini hala makale yazıyor adam ya. Yani Kutulmuş mu, Kutalmış mı, Eğretname, Ertename, efendime söyleyeyim Timurtaş mı, Timurtaş mı, bilmem ne mi falan.
Evet.
Bu en basitleri. Çok daha korkunç şeyler var, boşluklar var.
Doğru, doğru.
Onun için bu olmaz. Ve dediğim gibi bu inkılap lazımdı. Fakat bu inkılabın lazım olması demek insanların bu Arap harflerini bilmemesi, öğrenmemesi demek değil. En azından iddiası olanlar, dil konusunda, tarih konusunda iddiası olanların bu işi tamamlaması gerekiyor. Çok açık.
Bir ay sürer mi öğrenmek?
Bir sürmez bile. El alemin adamı oryantalistikte, Türkolojide eğitime başladığı zaman, daha başladığında Arap harflerini de öğreniyor aynı, ayrı bir sınıfta.
Aynen.
Çok önemli. Şimdi